Beyler, kıza bakın lan. Herkese merhaba. Arkadaşlar, özellikle erkekler, sizden bahsediyorum. Sizlere kızlarla ilgili 2-3 tavsiye vereceğim. Bunları dinleyin. En az 4 tane 5 tane kız ayıklarsınız. Bölüm 1. Bir kız gördünüz. Abaza gibi yaklaşmayacaksınız. Kibarca. Oo, oo, kız gördün diye sevinmeyeceksiniz. Kibarca bakacaksınız, geçeceksiniz. Ağırdan yani. Bölüm 2. Mutlaka kuzeniniz, arkadaşınız bir kız vardır. Yoksa zaten ölün. O kızı bir iki ortama sokacaksınız. Sizi gerçek bir abaza olduğunuzu anlamasınlar. Bir iki tane kızla görsünler yani. Bu neneniz de olabilir. Bölüm 3. Bir kıza mutlaka küçük sürprizler yapmanız lazım. Ortamlarda mesela küçük bir tek taş, çok da küçük olmasın, biraz görünsün o tek taşı. Ufak tefek sürprizlerle kızı ayara getirebilirsiniz. Beni dinlerseniz. Beyler, kıza bakın lan.